Hadi dön be. Dönüyor.
İnşallah sonucu da almıştır.
İnşallah abi.
Can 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 üstüne can.
Abi buralarda bir yerde ya. Yani en fazla sana
Aha yaralı, dur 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 dur.
yaralı belliydi zaten, yaralı düştü.
Aha da aldım.
Aldın mı? İyi maşallah. İyi kaçamamış ha.
Hep kolumu ıslattım.
İyi denk geldi ha.
Ne biçim yer lan?
Bakalım ne biçim gelmiş.
Normalde bekleyecektim aramıza girsin diye. Hayvan döndü. Bu tarafa doğru dönünce dedim atayım hani gidecek.
Hemen keselim.
Aynen hemen keselim abi. Bıçağı çıkarayım ben. Fazla da vakit geçirmeyelim burada.
Bu senenin palazı herhalde ya. Ufacık baksana.
Hı hı.
İri değil yani. Gidiyordu az daha, dalmaya çalışıyordu.
Dalar. Arkadan dönüyor ördek geri. Arkadan dönüyor. Bak yaralı düştü, görüyor musun?
O yaralı düştü canım. Üstümden geçti. Baktım ki mühreye dönüyor, hiç atmadım. Hiç ellemedim yani.
Buraya mı ileri mi kondu?
Oraya oraya.
Çok yakın mı kondu?
Yakın da yakın.
Ne kadar yakın?
Şu anda senin olduğun yere yirmi metre yirmi beş metre.
Kıl kuyruklar ağı burada da o yüzden dedim.
Bunlar hemen arkasına kondu işte. Eğer sesimize yürümediyse yaralı maralı düşer. Beraber atalım. Ha?
Sen vurdun bunu. <clears throat>
Evet ben vurdum da inşallah yaralı.
Yok yok öldü öldü.
He?
Ben gözümü ayırmıyorum, gel.
Sen ayırma. Bak buraya kadar yürümüş. Aha buraya konduydu. Aha buraya. Hemen aha bu mührenin arkasına şuraya konduydu. Ne kadar ileride?
Az bir şey önünde, az daha git.
Şu mührenin aha oraya kondu. Aha oraya, arkaya şuraya kondu. Demek ki bizim sesimize oraya kadar yürüdü, oradan kalktı.
He. Evet yürür tabii canım.
Hemen hemen aha buraya kondu hemen.
Yüze yüze gitti demek ki oraya kadar.
Sen dedim nasıl görmediniz bunu Can diyorum ya.
Abi ben duymadım ki, sen toplayalım dedin.
Bir de nasıl geldi biliyor musun? Sen şuradasın ya.
He.
Aha buradan geldi hayvan. Aha buradan geldi.
He arkamdan.
Böyle havada asılı kaldı.
Evet.
La atsana diye böyle.
Hiç görmedim de duymadım da.
Havada asılı kaldı hayvan.
Eyüp abi su tere batmış.
En sonunda bulduk arkadaşlar.
Evet, sonunda bulduk.
Güzel bir yeşil.
Bak. Geliyor abi. Atalım. Abi görmedin mi? Dur gelsin gelsin. Hadi abi. Çok iyi. Abi ben sonuncusuna bakıyorum, ilkine bak. Evet arkadaşlar. Ben yerimden hiç ayrılmadım. Eyüp abiye ördeği tarif ettim. İlk vurduğumuz şöyle düşmüştü.
Yer dediğim böyle olacak işte. Sabahkine kadar ufak.
Ee, diğeri de şöyle düşmüştü. Şimdi diğer ördeğe göndereceğim Eyüp abiyi. Evet arkadaşlar, diğer ördeği de bulduk şimdi. Evet, bu da ger. İkisi de dişi. Gelecek, gelecek. Geliyor, geliyor onlar. Eyüp abi biraz aramıza girsin, tamam mı gelirse? Çark attı bu tarafa ama.
Öteki gelmedi ama yeşili aldık, güzel oldu.
Abi sen görüyor musun yerini?
Ha?
Yerini görüyor musun?
Aa, buraya bir yere düştü ya, hemen yanıma düştü.
Dur o zaman. Sapıtmayalım da.
Bu tarafa düşmemiş abi. Senin olduğun yerlerde bir yerde olması lazım. Tahminen senin olduğun yerlerde. Demek ki o tüyler var abi. Yeşil tüy, göğüs tüyü.
Ay yavrum be, ay yavrum.
Buldun mu? Ey maşallah.
Şuna bak, şuna, şuna, şuna bak.
Abi bu sene gördüğüm en büyük yeşil bu ya.
Ay maşallah, şuna bak.
Harbiden bu seneki gördüğüm en büyük yeşil.
Süper ya.
Acaba yasak yerden mi çıkıp geldiler ya? Şuna bak. Ey maşallah.
Çok acayip iri ya.
Arkadaşlar şuna bakın yani bakın. Şöyle göstereyim yani. Bakın. Kuyruğu şu anda tam omzuma değiyor ördeğin. Şu şekil göstereyim.
Yani kendini de bir doksanlık bir adam olduğunu da belirt yani.
Acayip iri bir şey maşallah. Maşallah maşallah bakın. Ey maşallah.
Çok güzel, çok güzel maşallah.
Buyurun şefim.
Eyvallah.
Arkadaşlar mühreleri toplayacaktık. Tam yerimize geçiyorduk. Eyüp abiye çok güzel geldi ördek. Güzel bir atışla aldı ördeği. Evet. Rastgele abi.